O günü anarım. Sabah erken bir saatti üstelik. Yaralarımızın kapanmadığı yerlerde durduk. Kimimiz solundan, kimimiz sağından almıştı ya en derin, en acı yumruğu, o vakit yerleşti ayaklarımız, kollarımız bir ağaç kavuğuna. Baktık yan yana oturmuşuz. Birbirimizi korumuşuz. Orhan o gün heyecanlı. Yeni mektubu atacak. Melih bugünün şiirini yazacak. Şinasi vapura yetişecek. Şairler sonbaharları sever. Yine sonbahar sabahıdır bu. Yazılarımız yayınlanmış baksana. Yeni ayakkabılar, yeni kabanlar almışız. Yine tabanmaya kuvvet orası ayrı. Şair adam yoksunluğu şiire çevirmeyi bilir. Acıdan romantizm çıkarır, kavgadan cesareti. Yoksulluktan kelime türetir, dostluğa katar, bir masaya toplar, rakıya buzu atar. Özgürlüğün peşinde başı dolu gezer. En zengin odur üstelik. Şiirlerinde bir bakmışsın buğday tarlasında hasattadır, bir bakmışsın mavi gökyüzünde martıdır. Aşkın en tutkulusunu, özlemin en acısını çeker. Lizbon'da bir kadına ilanı aşk da eder, Anadolu'nun kurak toprağında cihanı harp de eder. Şairdedir tüm duyguların en gerçeği, en ihtiraslısı. Biz mi? <laughs> Bizi sorma. Orhan mektubunu atacak, Melih bugün şiir yazacak, Şinasi vapura yetişecek. Ne gariptir ki bizim halimiz, gariplikten geçer istikbalimiz.